Hocam bir de orgazm denilen bir konu var ve bu sefer orgazmı erkekler değil daha çok sanki kadınlar kullanmakta biraz çekimser davranan bir sosyal cümle içinde de sohbet içinde de çünkü kadınların Türkiye'de orgazm olma ile ilgili cinsel sıkıntılar yoğun bir ülke olduğumuz için onlar da o sorunu aslında erkekten daha fazla, erkek boşalımını sağlıyor ve görevi bitiyor ama kadın tatmin etme duygusu yok.
Cümle içinde mi? Evet. Evet.
Ama siz ezberi bozan bir şeyi daha söylediniz canlı yayında. Onu ben kafama çok takıldı. Dediniz ki herkes kendi orgazmından sorumludur gibi.
Kendi orgazmından sorumlu. Evet.
Ne demek istediniz? Nedir kadındaki bu durum?
Şimdi size şunu söyleyeyim. Çok basit bir tabir olacak ama hiç yemediğiniz bir yemeğin tadını bilebilir misiniz?
Hayır tabii ki.
Şimdi hayatta kaç kadın orgazmın ne olduğunu biliyor?
Öyle bir sohbetim yok kadınlarla <laughs> yani.
Şöyle, <laughs> ben söyleyeyim, çok az. Bir kere kadınların çok küçük bir kısmı, özellikle bizim ülkemizde %30-40 gibi bir kısım orgazmın ne olduğunu biliyor.
Evet.
Yani bir kısım orgazma dair hiçbir şey yok. Yani ne kelime içinde ne cümle içinde ne olduğunu bilmiyor. Çünkü neden? Kadınlar için orgazm erkek tarafından sağlanması gereken ve kendisine yaşatılması gereken bir durum gibi görülüyor. Çünkü bizim için kadının kendini tanıması, kendi vücudunu tanıması, kendi vücudunun hangi noktasından haz aldığını bilmesi ya da hangi dokunuştan hoşlanmadığını bilmesi mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü neden? Bizim ülkemizde mastürbasyon erkekler için son derece normal ve sağlıklıyken kadınlar için son derece sakıncalı ve ayıp ve günah ve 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 devam ediyor. Şimdi kadın ne yaşayacağını bilmiyor, ne olduğunu bilmiyor ama orgazm bekliyor. Nereden gelecek peki bu orgazm? Bunu bilmiyoruz.
Hı hı.
Bir grup kadın şanslıysa eğer ilişki esnasında bir şekilde bunu yaşayabiliyor. Sonra kulaktan dolma şeyler duyuyor. Vajinal orgazm diye bir şey varmış, sen hiç oldun mu? Öylesi varmış, böylesi varmış. Kafalar çok karışık. Bazen kafaya sırf bunu taktığı için kadınlar olabildikleri orgazm da olamaz hale geliyorlar.
Peki cinsel doyumsuzlukla orgazm karıştırılıyor olabilir mi yoksa birbirinden?
Cinsel doyumsuzluk mu?
Şimdi bu da gelen bir soruydu.
Ha.
Orgazm ve cinsel doyumsuzluk arasında ne gibi fark var? Çünkü kadın boşalıyor olabilir, orgazm oluyor olabilir ama cinsel doyum sağlanmıyor.
Cinsel doyumsuzluk diye bir şey tıbben yok. Önce onu söyleyeyim.
Hı.
Öyle bir tabir yok cinsel doyumsuzluk diye.
O zaman bizimki halk diliyle <laughs> sorulan bir şey.
Evet, o şeydir. Şimdi bakın orgazm şöyle ilerler. Bir grafiğe çekerseniz eğer ilişki esnasında ön sevişmeyle birlikte haz artar, artar, artar ve bir plato noktasına gelir. Plato noktası düz çizer. Yani orada bazı hoş duygular, bazı haz duyguları yaşanmaktadır ama platodur, düz gidiyordur. Sonra bu nokta ilerleyerek ilerleyerek bir patlama yaşanır. Bütün kaslarda ritmik kasılmalar meydana gelir. Bunun adı orgazmdır.
Pek çok kadın o platodan tekrar o patlama yaşayamadan hop geri aşağı iner. İşte doyumsuzluk diye tabir ettikleri muhtemelen size sorular böyle. Yani bu kadınlar orgazmı yaşamamış kadınlar muhtemelen.
Hı hı. Yaşamamış.
Evet.
Peki, yatak olayında cinsel eylemde tek başına bedensel eylem yeterli midir yoksa cinsellikte iletişim var mıdır? Sohbet var mıdır?
Bu tamamen çifte göre değişir.
Değişir.
Her çiftin istekleri, her çiftin hoşuna giden şeyleri, her çiftin kırmızı çizgisi farklıdır.
Hı hı.
Ve burada önemli olan çiftin bunu konuşabiliyor olmasıdır. Size geçen şeyde de söylemiştim. Bu ikili ilişkilerimizde de, cinsellikle ilgili ilişkilerimizde de en büyük problem bizim konuşma balonlarıyla değil, düşünce balonlarıyla iletişim kurmaya çalıştığımız. İkili ilişkilerde şimdi diyor ki mesela karşı duruyorsunuz, kesin beni beğenmedi, kesin işte yandaki kadının işte şurasını daha çok beğendi baktı. Oysa ki adam o iş yerindeki bir şey düşünüyor.
Hı hı.
O da tam tersi kadın için düşünüyor ki işte kesin benim bu yaptığıma işte sinir oldu, aslında şöyle bir şey istiyordu. Oysa ki ikisi karşı karşıya gelse böyle bir şey hiç yok.
Neden konuşulamıyor hocam peki?
İletişim problemi en büyük problemimiz.
Kültür tabanımızdaki sorunlar, bunların konuşulması ayıptır.
Ya aslında cinsellikle ilgili okey öyle ama genel olarak bütün toplumda ve dünyada da iletişim kuramıyoruz.
Evet.
Pozitif iletişimle ilgili sıkıntımız var. Hep zihin okuyoruz. Yani mesela işte kesin annesi için böyle düşünüyor da bana böyle yaptığı için böyle yaptı. Ya da işte eş diyor ki kesin komşununkini kıskandığı için böyle düşünüyoruz. Zihin okuma deniyor buna. Ciddi bir iletişim problemi. Böyle görüyoruz ailelerimizden de, etraftan da. Bu biraz çalışılması gereken ve mutlaka çözülebilecek bir şey. Bir nokta sonrası işte bahsettiğiniz cinsellikle ilgili konuşmalar. Bu daha zor bir noktaya geliyor. Neden? Çünkü insanlar çok alıngan olabiliyor. Mesela kadın dese ki işte ben bunu yapmandan çok hoşlanmıyorum, böyle yapsan daha iyi olur. Bir, erkek kendini eleştirilmiş hissedip olay yataktan tamamen kalkıp kavgaya dönebiliyor, yani cinsellikten.
Al sana kavga sebebi. <laughs> Kavgaya dönüyor.
İkincisi erkekte yetersizlik duyguları meydana getirebiliyor.
Hı hı.
Ve olayın işte bu boyutunda olay giderek konuşulmamaya başlıyor. Oysa ki iki taraf da bu konuşmaya açık olsa, aynı şekilde bu bir tek erkekler için değil kadınlar için de geçerli. Bir de şöyle bir şey var. Kadın bir şey istediğinde yanlış anlaşılırım. Yani sen bunu nereden biliyorsa benden bunu istiyorsun. Şimdi hep şöyle vardır ya Türkiye'de, ülkemizde özellikle.
Hı hı.
Biz hiçbir şey yaşamamış ama her şeyi bilen kadın ister Türk erkekleri. Bilirse de nereden biliyorsun der.
Hı
Bu bir tezat. Yani benim çok danışanım var. İlk partnerleri, eşleri ama bu konuda çok ilgililer. Cinsel hayatlarının çok güzel olmasını istiyorlar. Hocam okuyoruz, araştırıyoruz, işte sizin yazılarınızı okuyoruz, kitap alıp okuyoruz ama ben eşime böyle bir şey dersem beni yanlış anlar, benim daha önce bir şeyler yaşadığımdan şüphelenir diye çok korkuyorum. Kadınlarımız yargılanmaktan çok korkuyorlar. Bu yüzden de içlerindeki o enerjiyi ortaya çıkaramıyorlar.
hı.
Oysa ki diyor ki o benim eşim, o benim helalim, ben onunla en özel şeyleri yaşamak istiyorum. Ve biliyor ki bir insanın Eğer cinsel hayatı yolundaysa o çifti hiçbir şey ve hiç kimse ayıramazsa bunu çok net söyleyebilirim.
Hocam çok sıra dışı bir soru soracağım size.
<laughs> Çok şey. Evet.
Şimdi dedi ki benim eşim kafasını yardı ve yoğun kanama oldu.
Hı hı.
Ben dedi büyük bir şefkat ve korku duygusuyla, sevgi duygusuyla kapandım, elimi koyuyorum, elimin arasından kanlar fışkırıyor.
Hı hı.
Ama ben onu kucaklaya kucaklaya, orayı tampon yapa yapa, işte ambulansın çağrılması götürmesi süreci anlattı. Ama benim eşim adet olduğu zaman bahaneler bulup yatağa yanına yatmaya girmiyorum. Zaten cinsel ilişki yaşamıyoruz.
Hı hı.
Ama o bana kirli geliyor.
İşte.
Şimdi kadını kirletme etiketi nereden geliyor? Bu da psikolojik bir taban mı var? Yetiştirilme tarzımızda kadının işte toplum...
Toplumsal diyelim, psikolojik demeyelim. Şimdi bakın, kadının kanaması bir mucizedir. Üreyebildiğini gösterir. Ben bunu kutsarım. Üreyebiliyorum. Menstruasyon, adet oluyorum, kanıyorum lafından utanmam. Ama bir kadını çocukluğundan itibaren kirlisin, hastalandın, sakla pedini, gösterme, pissin. Abdest almanın amacı nedir aslında? Bakın su bir enerjidir.
Hı hı.
Değil mi? Yani hani buradaki biliyoruz ki dini her bir öğretin aslında bir mantığı ve sağlıkta karşılığı vardır.
Evet.
Şifalanmaktır. Şimdi geçmiş zamanlarda düşünün ne kadar zor haftada bir banyo yapılırken hani burada denmiş ki adetten sonra yapın ki o enerji o temizlensin gitsin. Bu esnada abdest böyle bir anlamdayken abdest almak temiz misin değil misin gibi düşünüyor. Ya da işte adetinin bitmesi temizlendin mi kirli misin? Şimdi bu nereden geliyor? Siz 10 yaşındaki bir çocuğa kirlenmek, temizlenmek, kirlenmek, bakın 40 kere bir şey söylersin olur lafı nedir biliyor musunuz?
Aynen.
O bir şeydir. Zihinsel aslında hipnozdur. Sen sürekli kirlisin kirlisin dersen dersin ki ben kirliyim. Ya da temizsin temizsin ben temizim. Kan kirlidir o zaman. Pis kan akıyor diyor hastalarımız. Gelir. Hocam içimdeki pis kan bu ay az kanamam oldu. Pis kan içimde kaldı. Dedim nereden? Menba nerede? Nereden akıyor? Havuz nerede?
Peki bir süre sonra bu kadında da bu inanç gelişir mi? Evet, ben adetim ve kirliyim.
Gelişir. Gelişir. Tabii gelişiyor.
Gelişiyor değil mi?
Tabii.
Ve bu sorun haline de gelebiliyor.
Tabii ki geliyor. Tabii ki geliyor.
Hı hı.
Oysa ki adet kanı zaten taze bir kandır. Yani işin fizyolojik kısmı kirli bir kan değildir ve kadının sağlıkla yumurtlayabildiğini, doğurgan olduğunu gösterir ve saklanması ya da kirli olarak görülmesi değil, adeta kutlanması gereken bir şeydir bence.
Peki yine alıştırılmış, dayatılmış bir konu var kadın üzerinde. Kadın ağrılı ilişki yaşasa bile bunu partneriyle paylaşmaya korkuyor.
Evet, bu çok önemli. Bu çok önemli.
Evet, ağrılı ilişkilerde bilmemiz gereken ya da çalışılması gereken yöntem, yönlendirilmesi gereken yerler neresidir hocam?
Evet.
Ağrılı ilişki şunların hepsinin ötesinde benim en çok üzerinde durduğum, en çok ilgilendiğim ve en çok uğraştığım konu diyebilirim. Neden? Çünkü ilişkiye girememeyi bir şekilde çözdük. Bu ülkedeki kadınların pek çoğu ağrıyla ilişkiye giriyor ve maalesef bunu normal zannediyor. Zaten ilişki dediğin ağrılı değil midir diyor. Hayır diyoruz, ağrılı değildir. İlişki haz odaklı bir iştir. Ya neden bir insan canı yanacağı bir şey yapsın ki? Bunun altında çok fazla şey var ama ben size kısaca bunları özetleyeceğim. Neden? Çünkü bir şekilde ilişkiye girebilen kadın ilişkideki hazzının peşine düşmüyor.
Hı hı.
Bu yüzden ben çok bununla ilgili video işte ufak ufak paylaşıyorum ve o kadar çok şey geliyor ki mesaj. Hocam gerçekten ağrı çekmeden bir ilişki yaşayabilecek miyim? Bu yüzden isteksizlik gelişti ve artık eşimle boşanma noktasına geldik diye. Şimdi bakın. Cinsel ilişkide iki şey var. Bir penis, bir vajina. Şimdi vajinadaki her problem ağrıya sebep olabilir. Mesela enfeksiyon, boğazınızda enfeksiyon olduğunda bir şey yutabiliyor musunuz? Yutkunamıyorsunuz. Deyince acıyor. Vajinada da enfeksiyon varsa deyince acır. Bu genelde tedavi edilir. Pek çok hastada hafif derece vajinismus vardır. Yani kendini hafif kasıyordur. Ben bunu hep şeye benzetirim. Çocuklar ufakken ağzına şurup sokmak için ağzını tıkar kaparsınız şöyle kaşığı sokarsınız.
Aha,
Normalde kaşığı almak ağrılı bir işlem değildir.
evet.
Ancak bu şekilde yaparsanız çocuğun ağzı acır. Eğer ön sevişme yeterli değilse, kadın çok heyecanlandıysa, heyecanlanan kişinin ağzı, dili, damağı kurur. Aynı anda vajinası da kurur. Çünkü o da aynı salgı bezi.
Hı hı.
Bununla birlikte strese girdiyse, kasları kasıldıysa hafif derece vajinismustur ve kasılma penisin zorlanmasına sebep olur ve kurumasına sebep olur. Vajina normalde ilişki esnasında nemli, ıslak, kaygan olmalıdır ve ön sevişmeyle birlikte vajina penis alabilecek hale gelir ve genişler. Yani fizyolojik buna göre değişiyor. Pek çok hormon salgılanıyor. Bu yüzden işin ön kısmı çok çok önemli. İkinci sebep yani burada nedir? İlişkisel problemlerdir. Eşle konuşmuyordur, eş ön sevişmenin önemli olduğunu düşünmüyordur. Ben kendi işte alacağım, tamam evet herkes kendi orgazmından sorumludur dedim ama bu işin farklı bir boyutu. Öncelikle çiftin birbirini bir noktaya hazırlayabilmesi, platoya getirebilmesi çok önemlidir. Ve daha önemli bir konu vardır ki o da şudur, vestibulit sendrom denen bir durum vardır. Gerçekten sık görülen bir durum ama çok atlanan bir durum. Ne derseniz vajina girişinin yangısal durumudur. Çok zor tanı konulur. Bilinmediği için maalesef hekimler tarafından da atlanır ve insanlar doktor doktor benim neyim var, benim neyim var diye gezerler. Pek çok enfeksiyon ilacı kullanırlar, tedavi olamazlar. Pek çok psikolojik, bir de şöyle bir şey vardır. Ben bir şey bulamıyorsam psikolojiktir. Psikolog psikolog gezerler ama yine altına hiçbir şey çıkmaz ve bu insanların ciddi anlamda Evlilikleri bozulur, psikolojileri bozulmaya başlar. Bunun da kesin tedavisi vardır. Peki neden psikolojiler bozulur? Siz canınızın yandığı bir şey devam etmek ister misiniz?
Peki.
İstemezsiniz. O kadın da yatağa girmek istemiyor. İşte ne oluyor? Geceleri koltukta uyuyakalmalar başlıyor. Kendini işte işine aşırı vermeler, aşırı akademik çalışmalar.
Yani bu akşam başım çok ağrıyor kültürü oradan da gelme olabilir.
Tabii ki.
Aha.
Bakın psikoloji, beynimiz harika bir yapıdır. Bir şey yolunda gitmediğinde hemen bir savunma mekanizması bulur.
Evet.
Hop salonda uyuyakalmaya başlar. Hop birdenbire akşam gezmeleri artar. Pek çok vajinismus çiftimizde de vardır.
Evet.
Çünkü o duruma gelmemek için kaçmaya başlar.
Hı hı.
Kendi neden sıkıntı yaşayacağı durumla karşı karşıya getirsin ki?
Bahaneler bulur. Tabii.
Ya da mesela eşiyle sudan sebeplerle kavga etmeye başlar.
Hı hı. Evet.
Çünkü kendini oradan korumaya çalışıyordur. Oysa ki hep bunu söylüyorum. Yani çare aramak lazım. Bir de çareyi doğru yerde aramak lazım.
Bu ağrılı ilişkide yanlış bilinen, doğru bilinen yanlışlar diye bir şey vardı.
Hı hı.
Penisin boyunun, ebatının önemi yok değil mi?
Hiçbir önemi yok. Bakın vajina öyle yaratılmış ki. İçi 8-10 santim ha, şu kadar ama içi akordeon gibi. Rugalar var. Neden biliyor musunuz? Vajina uzar. 20 santime kadar uzar ve esner. Çocuk çıkabilir. Ama esner demişken şöyle hiçbir şey yokken durduralım, hasta yatıralım, hadi 20 santim genişletelim değil tabii ki. Bunun bir hazırlığı var, hormonlar var. Uyarı geldiğinde, cinsellikle ilgili uyarılar geldiğinde vücuttan beyinde etkili ve genital bölgede etkili pek çok hormonlar var.
Ona göre kalıp alma olayı var o zaman.
Kesinlikle öyle. Vajina gerçekten çok mucizevi bir yapıdadır. Yani doğum yapar, 4 kilo çocuk çıkar, hop 15 dakika sonra eski haline tamamen gelmese de ufacık bir hale gelir. Yani inanılmaz bir yaratılış, inanılmaz bir hayranlık. Kendini çok güzel yeniler. Çok çok güzel yeniler kendini.
Peki hocam, bugünün son sorusunu soracağım size.
Peki. <laughs>
Türkiye'de cinsel eğitim kalitesi ne düzeydedir?
Türkiye'de cinsel eğitim var mıdır Murat Bey? Önce ben size bunu sorayım.
İşte <laughs> ben size öğrenmek istiyorum.
<laughs> Kaliteye sonra gelelim. <laughs>
Öyle mi? Peki ben size sorayım çünkü bunu bilmiyorum. Bu sizin alanınız ama şöyle bir üzücü bir röportaj izledim hocam.
Evet. Hı hı.
Sizinle röportaj yapacağımız, çalışma yapacağımız zaman öğrendim ki iyi bir araştırma yapmam gerekiyor. Şimdi Anadolu'nun kırsallarında bir sosyal inceleme çalışması yapmış bizim sosyal hizmet uzmanı arkadaşlarımız.
Hı hı. Hı hı.
7 çocuk sahibi bir babayla yapılan röportajda henüz eşinin bedenine ait hiçbir yerini görmediğiyle ilgili bir röportaj vardı.
Hı hı.
Yani 7 çocuk var.
Nasıl 7 çocuğu var, eşinin bedenini hiç görmemiş.
Evet.
Eşinin bedenine dair hiçbir yer görmemiş.
Kadın mı görmemiş? Erkek eşin bedenini görmemiş.
Erkek kadını eşin bedenini görmüş 7.
Niye görmemiş?
Çünkü ön sevişme yok, şey yapma yok, hiçbir şey yok.
Ha, olay sonuç odaklı gitmiş.
Sonuç odaklı ve soyunma bile ihtiyacı <laughs> duyulmaksızın ama 7 tane de çocuk var.
Çocuk odaklı. Tabii şöyle bir şey de var şimdi burada.
Çünkü bunun günah olduğuna olan bir inanıştan tabanlıydı.
Hmm.
Yani sosyal hizmet uzmanı arkadaşlarının raporunda öyle bir çalışmaları vardı.
Hmm. Yani tek oda bir evde yaşıyor da olabilirler.
O da olabilir tabii ki.
Bu da var yani.
Bir de diğer boyutta genele baktığınız zaman, yani her türlü sosyoekonomik eğitim, kültür yapısı dağılımlarına baktığınız zaman yine cinsel eğitimle ilgili ben ilkokulda da, lisede de, üniversitede de böyle bir eğitim almadım.
Evet. Evet.
Bununla ilgili bir takım dönemlerde Sağlık Bakanlığı İl Müdürlükleri vasıtasıyla seminerler falan açıyor ama kalkıp da böyle bir seminere hurra gidelim de dinleyelim izleyelim me ait bir kültür yapımız da yok. Ama alan sizin alanınız olduğu için belki bizim bilmediklerimiz vardır.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'deki cinsel eğitim ne durumdadır, ne olmalı aslında?
Çok üzücü bir şey söyleyeyim. Bu şöyle bir şey. Mesela intihar eden birisini görürseniz merak edip intihar etmezsiniz. Ya da işte birisi, eğer siz çocuğunuzu büyütürken uyuşturucunun ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatıyorsanız ve çocuğunuz uyuşturucu kullanan birisini görse ve onunla ilgili iyi bir izlenime sahip olsa bile çocuğunuz uyuşturucuyu denemez. Yani burada sizin o çocuğu hangi değerlerle yetiştirdiğiniz, çok uç örnekler verdim, hangi değerlerle yetiştirdiğiniz çok önemlidir. Burada da kültürel değerlerimiz ve inançlarımız dolayısıyla cinselliğin ileri bir yaşta yaşanmasını dilediğimiz için yokmuş gibi davranmayı tercih ediyoruz. Ama bu çok sakıncalı. Çünkü bilinmeyen merak uyandırır.
Hı hı.
En kötü şeyi yapıyoruz. Çocuk bir şey soruyor, sonra anlatacağım. Çocuk internete bakıyor.
Hı hı.
Çocuk olmadık yerlerden öğreniyor. İşte porno endüstrisi. Google'da şu an karşınıza her yerde her şey çıkabiliyor. Ya arama motorlarında çıkabiliyor. Yani doğru olmayan bilgiye ya da farklı sapkın şeylere karşı karşıya kalabiliyor. Oysa ki cinsel eğitim ailede başlar. Ve o gün de anlatmıştım. Cinsel eğitim çocuk sordukça başlar aslında. Bununla ilgili harika kitaplar var.
Ama o gün de söylemiştim. Biz cinsel eğitimi porno sitelerinden öğrenen bir toplumuz.
Evet, evet. Zaten cinsel problemlerin de çoğu bu yüzden. Bunları daha sonra konuşuruz. Yani bu yüzden ortaya çıkıyor yanlış inanışlar, normal dışı şekilde görüldüğü için.
Hı hı.
Oysa ki burada her zaman çocuğa sorduğu kadarını cevap vermek önemlidir. Yani ne öğrenmek istiyorsa o, ne bir eksiği ne bir fazlası. Bununla ilgili yayın evlerinin psikologlar ve psikiyatristler eşliğinde yazılan harika kitapları var. Ben de kendi kızıma o kitaplardan esinlenerek bir şeyler anlatıyorum. Sorduğu kadarını anlatıyorum. Ve okul bazında mutlaka bunun Bir şeyi normalleştirirseniz, bakın penis ve vajina bir organdır. Eğer siz buna bir anlam yüklemezseniz çocuk buna ekstra bir anlam yüklemez.
Hı hı.
Ama her penis vajina dendiğinde sus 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 lütfen ayıp ayıp derse çocuk der ki ne oluyor ya, bir dakika, çok enteresan bir şey var burada.
Yani bir çeşit böbrektir aslında, bir çeşit kalptir, ciğerdir, o da bir organdır.
Ya tabii ki. Tabii ki o da bir organ yani. Bakın vajina bir transfer organıdır. Ne transferi? Çocuk doğar, adet kanı gider, ön tarafında idrar kanalı vardır. Penisle de ilişki kurulur. Aynı zamanda zevk alınan bir organdır ama onun ötesinde farklı fonksiyonları da vardır. Ya vajinanın tek amacı ilişkiye girmek değildir ki. Spermin geçişini sağlar, adet kanının geçişini sağlar. Mesela doğuşsal vajinası olmayanlar var.
Tabii bu erkeği ilgilendiren bir konu değildir. Bu kadının vajinasal boyutuyla <laughs> ilgili penis söz konusu, işte onu diyecektim.
Erkek için de penis söz konusu yani. Sonuç oradan da idrar çıkıyor, başka şeyler oluyor.
O da evet, evet.
Yani bunlar birer organdır. Bakın anlamları insanlar yükler.
Hı hı.
Duyguları insanlar yükler. Tabii ki eğer siz çocuğa vajinanın ve penisin ne olduğunu öğretmezseniz mahremiyet kavramını da öğretemezsiniz.
Ama zaten şimdi o öğretiyi de geçen sefer altını çizerek söylemiştiniz hocam.
Evet.
Yani çocuğunuzu karşınıza alıp da bak çocuğum çocuk şöyle doğuyor da çocuk böyle değil kesinlikle.
Tabii ki böyle bir şey yok.
Bununla ilgili evet o sorduğunda siz bilginiz dahilinde ama mutlaka profesyonel bir destek de aldırılması, bahsettiğiniz gibi uzman kişilerin yazdığı.
Yani yaşı geldiğinde evet ama tabii ki. Kesinlikle öyle. Öncelikle kendi eğitimimizi tamamlamalıyız.
Evet.
Murat Bey, biz konuşurken eğer bakın hekimlerde de var bu. Çünkü neden? Bizler de aynı toplumdan büyüyoruz.
Hı hı.
Şimdi hastayla bir şey konuşurken hekim utandığında hasta hiç konuşamıyor. Hasta soramadığında daha olaylar büyüyor.
Tamam.
Hasta kendini daha kötü hissedebiliyor. Peki evde ne oluyor? Anne baba şimdi bilmiyor ki. Çünkü o da nereden bilecek? Toplum, aynı toplum. O yüzden önce kendi, bak çocuk yetiştirmek zor bir şeydir. Çok sorumluluk isteyen bir şeydir. Çocuğun cinsel sağlığından ve eğitiminden de bütün eğitimlerin olduğu gibi anne ile baba sorumludur. Kimse kusura bakmasın. Önce kendi eğitimimizi tamamlayacağız. Yani bunun için çok büyük bir şey yapmaya gerek yok. Çocuğun kitaplarını alıp okumakla başlamak ve bunu kendimiz için normalleştirmeye başlamak zaten bir basamaktır. Hem bu esnada çocuk çok güzel bir şeydir. Çocuk büyürken siz de büyürsünüz.
Evet.
İlişkiniz de evrilir.
Evet.
Bu esnada belki de bugüne kadar kendiniz için yapamadığınız pek çok şey yapmaya başlayacaksınız. Eşinizle konuşmaya başlayacaksınız. Bu yönde dediğim gibi çok güzel kitaplar var. Çok profesyonel meslektaşlarımın videoları var. Artık bilgi her yerde, bilgi kadında, bilgi sosyal medyada, bilgi kitaplarda, bilgi her yerde, bilgi bende.
Evet. <laughs> Bilgi kadında. Bilgi Burcu da. <laughs>
<laughs> Ve hani illa evet illa bir yerlere gelmek zorunda değiliz.
Aktarmak da bizde. Hı hı.
Yeter ki doğru kaynağı kendimize baz alalım.
Hı hı.
Yeter ki vizyonumuzu geniş tutalım. Yeter ki bir şeyi bilmekten korkmayalım. Bilgi her zaman cesareti, özgürlüğü ve kontrol edebilmeyi getirir. Eğer bir kız çocuğu vajinasının ne olduğunu bilmezse Allah korusun kötü bir durumla karşılaştığında nasıl koruyacağını da bilmez. Nasıl anlatacağını da bilmez. İşte sonra hiç istemediğimiz durumlar gelir. Çocuklarımızı korumak için de Sadece sağlıklı cinsel yaşamları olsun diye değil, kendilerini tanıyabilsinler, kendilerini koruyabilsinler diye de mahremiyet eğitimi verebilmek için de cinsel eğitim çok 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 önemlidir. Benim de en büyük hayallerimden birisidir. İnşallah bunu bu platformla yapmayı başarırım. Öğrencilere, özellikle erkek çocuklarında olmakla birlikte, özellikle benim yumuşak yerim kız çocuklarıdır.
Hı.
Kız çocuklarına bir şeyleri öğretebilmek, o gözlerindeki mahcubiyet dolu utanmalarıyla birlikte kendi farkındalıklarını yaratmalarına, kendi mucizevi sahip oldukları o mucizevi bedenin, o mucizelerine şahit olmalarını sağlayabilmek benim belki de bu hayattaki en büyük amaçlarımdan biri olabilir.
Yolunuz açık olsun, ışık dolu olsun.
Hep birlikte.
Çok teşekkür ediyorum Burcu Akdağ Özkök.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, Türkiye'nin gurur duyduğu bilim insanlarından uzman doktor, jinekolog ve seksolog Burcu Akdağ Özkök, bilgikadında.com'un marka yüzlerinden bir tanesi ve bu marka yüz Türkiye'ye cinsel dünyada yepyeni bir ışık dolu, aydınlık dolu yeni yetişecek nesilleri özellikle bir abla kimliği ve bilimin usta kimliği yönüyle bilgikadında.com'da seslenmeye devam edeceğiz. Yeşim Gök başta olmak üzere operatör doktor Serpil Bilgin Akyağcı yönetiminde yapım ve yayında Jan Medya birlikteliğiyle sunduğumuz bilgikadında.com'un seksolog dünyasının seslenişi, seksoloji dünyasının seslenişi programından hepinize mutluluklar, mutlu yarınlar ve cinsel dünya ile ilgili konuda da lütfen hocamızın biraz önce anlatmış olduğu altın değerinde, hayat değerinde, nefes değerindeki konularla ilgili daha bir bilinç seviyemizi yükseltmek, bilime daha çok sıkı sıkı sarılmak, şarlatan piyasadan uzak durmak, ehliyetsiz insanlardan değil, işte Türkiye'de size vermiş olduğu bilgiler karşılığında sizden para istemeyen, sizden menfaat beklemeyen bilimin yüz akı kadını Burcu Akdağ Özkök'ten bilgikadında.com'da almaya devam edeceksiniz.
Seksoloji dünyası. <laughs>
Sevgimle kalın.